Bildiğiniz üzere 11-13 Temmuz tarihleri arasında Mobile Legends Bang Bang'de bütün kahramanlar ücretsiz. Tabii ki ben de birçok kahramanı denedim. Hatta birisini de satın aldım. Bütün param bitti dedim. Daha sonra da zaten biraz daha kastım arkadaşlar. Savaş puanı olarak geldi. Ama hangi karakteri, hangi kahramanı aldım? Evet, aldığım kahraman sizlerden gelen istek üzerine. Neredesin nişancı? Nişancı Kimmy'yi aldım arkadaşlar. Yeni aldım bu kahramanı. Bir kere veya iki kere oynamış olabilirim. Bir kere kesin oynadım da ikincisinden çok emin değilim ama kahramanı hasta oldum yani. Şöyle söyleyeyim size, gerçi iki kere oynadım ben bunu. Çünkü hem deneme amaçlı etkinlik zamanı oynadım hem de aldığımda bir kere oynadım. Evet, şimdi sıra yeni maçta. Hemen ne yapacağım? Abi sıralı gireceğim. Hatta sıralı girmeden önce şunları bir toplayalım. Şuradan yıldız üyelikle alakalı almam gerekenleri alayım. Bu nedir? Bir tane mi yıldız üyelik parçası verdin? Abi niye böyle oldu? Her 5 seviyede bunu yükseltmemiz gerekiyor. Ama promosyon karnavalımız geliyor ya. O zaman belki alma ihtimalim olabilir. Ve All Star etkinliklerimiz de tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Popol ve Kupa'nın Proto Avcı kostümünü aldım. Ama sırada şuradaki o kutu var ya, onu alacağım. Çünkü sizlerden gelen tüyolar üzerine eski kostümler, değerli kostümler varmış. Bakacağız. Evet, sıralı. Yapıştır kardeşim. Ben Kimmy ile gireceğim. Kimmy ile sıralı da. Haydi bakalım. Hoş geldin diyelim. Bize bir galibiyet ver be Kimmy. Bize bir galibiyet. Hemen şöyle Kimmy'yi aldım kardeşim. Karşı tarafta. Ya abi acaba bot mu var diyecektim. Bizim takımda var ya. Bizim takımda bot da var. Ne yapacağız bilmiyorum. Ben direkt aldım ama. Şimdi Zeki Mucit diyor lan. Zeki Mucit. Deneme kartını da kullan. Yapıştır. Deneme kartını kullan. Aslında bakın bunları da kullanın ki en azından hani kartlarınız varsa bu mega indirimde neler olacak acaba arkadaşlar? Bu mega indirimde neler olacak hep birlikte göreceğiz. Yani nasıl bir indirim bizi bekliyor bilmiyorum artık. Evet, biz de o güne hazırlanıyoruz. Tabii ki maç attıkça, günlük görevler yaptıkça promosyon elmaslarını toplayıp o mega indirimde kullanacağız. Tabii ki sizler daha fazla video için like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ben şöyle kısaca bir Kimmy'ye hoş geldin diyeceğim. Haydi bakalım. Kimin eli kimin cebinde? Yine iğrenç bir espri. Ya bak ben böyle videolarda durup dururken saçma sapan espriler buluyorum. Farkında mısınız arkadaşlar? Bilmiyorum. Ama kelime oyunu güzeldi. İtiraf edin. Şimdi Kimmy'de de şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Hani otomatik basıyor ya. Otomatik bastığı için başka karakterle oynadığınız zaman bir tık sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Yani sürekli otabas otabas diye mesela bak şöyle.
Yok pardon, bu yanlış. Şöyle arkadaşlar. Yani bu diğer kahramanları oynadığınız zaman bir sıkıntı oluyor. Eliniz buna alıştığı zaman, çünkü oynadığımda diğer maçta başka kahraman aldığımda bu sıkıntıyı yaşamıştım. Ama Kimmy? Aa işte bu da sıkıntı bak böyle. Abi çok bir dakika biraz kasmam gerekiyor tabii bunu. Gel gel gel. Oho sen bana mı vuruyorsun kardeş? Sen bana mı vurdun acaba? Gel bakayım. Gel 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 gel. Oo canın ne güzel. Oo vallahi rahatlatıcı video gibi la bu. Yemin ediyorum rahatlatıcı video gibi. Abi dur, rahatlatıcı mahatlatıcı dedik de şunun şu bebişi çıktı ortaya, biraz sıkıntıya soktu bizi. Gel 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 gel. Anam yine bebişi geldi. Hop tak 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 vur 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 vur. Alırız bunu. Alırız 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 alırız. Alırız lan. Alırız alırız. Oho hocam. Ben öldüm galiba değil mi? Evet öldüm. Ya o kadar rahatlatıcı video gibi geldik. Onun o cam barı böyle yavaş yavaş indi ya. İşte o çok hoşuma geldi. Kaptırdım biraz kendimi. Ama olsun. Şimdi Tigreal aldı bak onu. Onun yaşama şansı yok. O zaten beni balını öldürdü yani. Onun başka türlü beni bir daha öldürme ihtimali bile yok arkadaşlar. Onu söyleyebilirim size. Aha Atlas ha. Atlas'cığım. Atlas'cığım. Sen orada bak bak nereye geldin gördün mü Atlas? Bak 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 cana bak, cana nasıl gidiyor. Ya Tigreal. Benim şeyi de bozuyorsun Tigreal. Bozma bozma, sakin. Tamam. Bu kadar basit. Gir. Gir abi. Şunu da ay dur lan yanlış yaptık. İşte bu sıkıntı. Bu sıkıntı. Gel. Gelin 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 gelin. Abi şu çok güzel kostümle girmiş yalnız bu bot kardeşimiz de. Gel hop sen de gittin kardeş. Yani vur artık. Vur vur. Bak yine geldi. Bak yine geldi. Atlas geldi. Atlas geldi. Atlas geldi. Atlas geldi. Canı indi biraz ama kaçtı geri arkadaşlar. Sıkıntı değil. No problem. No problem. Minyonlarımız daha yolda geliyor. Bir dakika buralardan da gelebilirler mi acaba diye bir düşündüm. Evet. Şunlara teker teker bir basalım. Tamam ultimiz de açıldı. Gelin kardeşim gelin. Ne oluyor lan? Bir şeyler oldu. Ekran karardı gibi bir şey hissettim sanki. Girelim minyonlar. Girin kardeşim. Mermi bol. Mermiden bol bir şey yok. Hop hop. Tamam. Biraz vurdum en azından. Biraz hasar verdim ama sıkıntı yaratıyor. Sıkıntı yaratıyor. Ya bunun bebeği çok sıkıntı. Bayağı hasar veriyor ya. Küçücük boyu var. Türlü türlü huyu var derler ya. Aha bunun o bebeği de o işe yarıyor işte arkadaşlar. Ben şöyle uzaktan uzaktan kasaya hasarımı vereyim. O da minyonlara mı vuruyor? Hop. Ben şöyle bir kaçayım kardeşim. Kaçacaksın. Bazen kaçacaksın. Ama şimdi ne olacak peki? Senin şansın kalmadı ki artık. Eski o ezik Kimmy yok ki karşında. Bak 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 nasıl erittim seni. Hop sen gittin artık.
Ay nasıl ölmedi? Lan ben birinci skill'ime bastım, nasıl ölmedi o ya?
Balını öldürdü yani. Onun başka türlü beni bir daha öldürme ihtimali bile yok arkadaşlar. Onu
Az önce şansını öldürebilir dedim ama bence bu da şanstı. Bizde bahane bitmez kardeşim. Anladın mı? Bizde bahane bitmez. Ama bu maç her türlü zaten bizde yani. Biraz da hani Kimmy'yi aldım ya, size de onu bir göstereyim istedim. Hani böyle yeni bir şey alınca küçükken hava atan çocuklar olur ya, öyle oldu yani. Kimmy'm var artık benim. Evet. Bak şimdi intikamımı aldım işte. Heh ya, bu kadar ya. Abi her zaman öyle kedi de kaymak yemez ki ama yani. Bak şimdi senin kulen de inecek. Ya mesela bu direkt şeye hedefe. Bak mesela böyle otomatik ben ayarlayacağım. Direkt otomatik denseydi daha güzel olabilirmiş ama benim bu kuleyi her türlü indirmem lazım arkadaşlar. Benim bu kuleyi her türlü indirmem lazım. Ama dediğim gibi sanki bu minyonlarda bir sıkıntı mı var ya? Bunu bir önceki videoda da söylemiştim arkadaşlar. Bak sanki grafiklerde bir farklılık var. Ben grafik ayarlarımı mı yükselttim? Grafiğimi mi düşürdüm? Ya şu bebeğe çıkarıp durma. Bunu öldüremiyor mu ben ya? Ben bunu öldüremiyor muyum ya? Vazgeçmedi lan bu koridordan. Vazgeçmedi yani. Adamı. Tamam, senin için yolun sonu. Ama artık öl yani. Artık öl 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 yani. Tamam, bu kadar ya. Şimdi artık yavaş yavaş. Bu birkaç kere daha ölürse bence bu koridordan sıkılıp gidecek abi. Hadi ya abi, hemen ölüyor bu minyonlar da ya. Canım da çok azaldı lan. Dur, Hayabusa var. Hayabusa'ya çok artistik yapmasam mı acaba diye düşündüm. Hayabusa. Hayabusa. Uf, arkadaşımın da cenazesi de burada kaldı. <laughs> Yapacak da bir şey yok. Hayabusa. Yo sen Hayabusa değil mi? Sana Hayabusa'sın oğlum. Abi var ya, grafiklerde vallahi bir değişiklik var. Dur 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 dur. Şu birinci skillimi aç, hemen şey yapmam lazım arkadaşlar. Birinci skill'de bir sıkıntı vardı. Haydi haydi. Tigreal, sana güveniyorum bak, tankladın. Aha geliyor, vallahi geliyor bak. Buralarda bir yerde kardeşim, haberin olsun. Hatta burada. Hayabusa. Alem buysa Hayabusa. Evet, bizim bu olay bitmiş zaten. Aha, bu koridor hala yıkılmamış. Gelin arkadaşlar, Freya gördüm sanki. Freya mıydı onun adı? Sanki bir Freya gördüm orada. Evet evet, indir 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 Tigreal. Tigreal'cim vur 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 vur. Vur kardeşim, vur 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 vur. Barımız da kırmızıya döndü. Lan minyonlar giremiyor ki buraya. Aha. Aha, kardeşimizi öldüre. Vallahi öldürdü kardeşimiz ya la. Tüh. Sen benim kardeşimi nasıl öldürürsün la? Sen benim kardeşimi indirirsen ben de seni indir. Bak oradan geliyor, biri geliyor, biri geliyor. Atlas. Kim o? Gel gel. Nereye kadar geleceğim? Bir şeyler oldu bana. Gözüm karardı, bir şeyler oldu. Aha, Atlas geliyor. Atlas geliyor. Atlasçığım. Atlasçığım.
Hop. Neyse o boşa gitti. Boş ver. Boş ver, boş ver, boş ver. Gelin lan. Gelin lan. Minyonlar gelin. Minyonlar toparlan. Toparlan minyon. Yani pardon oraya değil lan. Size söylemedim. Siz devam. Siz devam arkadaşlar. Siz devam. Orada bir şeyler oluyor çünkü. Bir Freya gördüm orada. İnşallah yanlış telaffuz etmiyorumdur. Çünkü yanlış telaffuz ediyorsam arkadaşlar benimle dalga geçiyor bende. Kana susamış kimi? Kimi? Sen kimisin? Sen kim? Bak şimdi durduk yerde yine iğrenç bir espri daha yaptım. Fark ettiniz mi? Hadi haydi kardeşim haydi seriden ya seriden ya. Canın gitti ya, canın gitti canın. Oğlum tak. Vallahi yine başım döndü, bak bir şeyler oluyor. Bak gözüm karardı. Ha, şimdi düzeldi. Tamam. Ne oluyor oğlum burada? Oho kardeşim burası bir insin artık ya. Vallahi birileri geliyor. Gel gel Freya. Freya ey yavrum ey. Ey koçum ey. Eritir kim mi kim mi durdurulamaz. Asla durdurulamaz. Bana kim mi kim önerdiyse var ya. Kardeşim seviyorum seni. Gerçi kimin önerdiğini de biliyorum. O kardeşime de buradan selamlar olsun. Ben Azman'a gidiyorum arkadaşlar. Azman. Yeni adıyla Azman. Ya yeni adı derken tabii ki etkinlik özel. Oo, sen mi? Senin ben bunu da alırım ki. Kardeşler bana bir yardıma geleceğiniz mi? Bu beni alabilir ha. Gerçi sen kimsin lan? Hey yavrum hey. Hey yavrum hey. Bak bak bak. Hop. Kardeş. Kardeş. Kardeş bir bakacaksın mı? Ay. Abi çok da gaza gelmeyeceğim. Bu işler öyle gazla mazla olmaz abicim. Bak orada bir tane lord var. Gider misin? Eyvah. Lord'u alırlarsa. Gerçi Lord'u da alsalar bu saatten sonra hiçbir şey olmaz kardeşim. Lord'u da alsalar hiçbir şey olmaz. Bu iş bitti.
Vallahi alıyorlar. Toplan lan toplan toplan. Lord'u toplan alıyorlar.
Artık Lord'un yukarıda simgesini göreceğiz herhalde. Başka bir kurtuluşumuz yok. Lan kulelerimiz yıkılıyor. Kulelerimiz yıkılıyor. Lord'umuz gidiyor. Allah'tan alamadılar daha ha. Beceriksizler bunlar da. Vallahi alamadılar lan Lord'u. Nasıl bir beceriksizsiniz oğlum siz? Sen de git. 2'de 2 mi? Lan oğlum killerimi çaldın yine be. Yine killerimi çaldın. Lord biz de biz alırız kardeşim. Şuradan bir de can yenilemeye basayım ben. Oy ne hoplattın lan Lord. Lord'cum çok hoplattın. Ben de Lord'u ben alacağım. Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım abicim. O bende seri seri vuruyorum çünkü. Hey yavrum hey, Lord'u da aldık. Arkadaşlar yapıştır. Yapıştır kardeşim. Yapıştır. Yapıştır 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 yapıştır. Gel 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 Freya. Yok öyle kardeş, sen artık kim mi bu ya? Oğlum cici misin sen? Bak benim killerimi alıp. Eyvah ben kaçabilir miyim? Kaçamam galiba değil mi? Kaçtım lan. Kaçtım lan. Ya böyle kaçarım ben. Hop sakin. Oho hocam bunun o şeyi de çok vuruyor be. Vallahi çok vuruyor. Yani 2 saat minyon bekleyeceksin şimdi yani. Lord da diğer taraftan geliyor. Ben Lord'u yok şuraya indireyim önce. O minyonlar geldi sayılır. Lord da oradan gidiyor ya.
Hop. Olmadı, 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 olmadı. Kardeşler girin, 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 girin. Gir abi, gir, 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 gir. O da gitti. İşte bu. 9. kilim. Kim mi? Kim? Lan niye vurmuyorsun? Vursana deli. Takımın bir kule yıkmış. Yıksın. Ben yıktım. Hop sakin. Kaçacağız kardeş. Bak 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 şimdi Kimmy'ye bak Kimmy'ye. Hop. Kardeşim senin yaşama şansın artık kalmadı. Yani. Ulan yine kilim. Ya bak bu bot var ya, bizim takımdaki bir bot. Benim yine kilimi çaldı. Gir abi gir bitir. Yo, nereye bitiriyorsun lan? Daha nereye bitiriyorsun kardeş? Bak yine çalacak kilimi. Hop aferin sana, yine çaldın kilimi. Vallahi çalamadı bu sefer. 11. kill. Gittiniz siz abi. Sizin yaşama şansınız asla kalmadı. Hop sen de gittin. 2'de 2. Ulan ustalığı açacağız vallahi. Haydi. Niye yavaşladım ben böyle kardeşim? Niye böyle yavaşladım acaba? Oo Lord da geldi. Kimmy'ye hoş geldin diyoruz hocam. Hoş geldin Kimmy. Hoş geldin. Hoş geldin. Bitti. Bu iş bitti kardeşim. Bu iş bitti. Sizinle hiç uğraşamam. Bitti. Lord. Kimmy. Hoş geldin. Sana verdiğim savaş puanları helal hoş olsun. İşte bu. Bir de MVP. Ulan MVP o benim killerimi çalan. Yok ya. Killerimi çalan seçildi. MVP o oldu. Vallahi o Chenji oldu değil mi? Biliyorum ya. Biliyorum Chenji oldu. Yok Cici olmuş. Hayır Cici olmuş. Ama olsun. Takımın hepsini selamlıyorum kardeşim. Çok iyi bir mücadeleydi. Kimmy'ye de hoş geldin demiş olduk. Diğer videolarda görüşene kadar. Hoşçakalın. Bay bay.